Şahım semah eyle.
Alevilik nedir? Alevilerin kökeni nereden gelmektedir? Alevilikte inanç nedir? Alevilerde Hazreti Ali neden önemli? Alevilerde bilinmeyen özellikler ve gerçekler nelerdir? Kızılbaş nedir? Kızılbaşlar Türk mü? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olun. Araştırmacı yazar İsa Kahraman yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Duymuşsunuzdur. Neyi duymuşsunuzdur? İsevilik, Musevilik gibi lafları duymuşsunuzdur. İsevilik, Hristiyanlara İsevi derler. Hazreti İsa'yı sevenlerdir. Musevilik, hani bizim Yahudi'de dediğimiz Hazreti Musa peygamberin ümmeti için söylenir Musevi. Mesela bizim peygamberimiz için Muhammedi derler. Efendim, yani bir manada Alevi tam karşılığı Hazreti Ali'yi sevenler ya da Hazreti Ali'nin akrabaları, eşi, dostu, sevenleri efendim, dolayısıyla Alevi Hazreti Ali taraftarları olarak da rahatlıkla tarif edilebilir. Hocam Aleviliğin tam karşılığı budur. Ama sonradan efendim bu kelime böyle bir manada biraz da dini inanca doğru dönmüş. Mesela efendim bazı mesele bir Caferilik mezhebi gibi bazı mezhepler de olmuş. Ama Aleviliğin tam karşılığı Hazreti Ali'yi sevenler ve onun taraftarları demektir ki Hazreti Ali'yi sevmek de zaten bir manada bizim dinimizin de bizim peygamberimizin de emridir. Çünkü eğer o manada söylenirse Hazreti Ali'yi herkes sever ve o manada herkes de Alevidir bir manada. Hocam Aleviliğin tam karşılığı aşağı yukarı budur. Başka soru var mı?
Peki Alevilik nereden gelmektedir? Aleviler Türk müdür?
Şimdi Alevilik bir inanç meselesidir efendim. Dini inançtır bir de. Hani dini inançtır. Alevi kelimenin tam manasıyla hakiki manada Türk oğlu Türktür. Hepimizden daha fazla. Özellikle mesela önce bir kere Aleviliğin çıkış noktası çok çok önemlidir. Mesela Kızılbaş diye bir tabir vardır. Aslında bunu herkes bilmez. Kızılbaş Türklerin Kızılbörk yani kızılbaşlık giydikleri için bir manada ta ezelden, ta Orta Asya'dan, daha 5. 6. yüzyıldan itibaren söylene gelen bir sözdür. Yani dolayısıyla bunlar hani acaba Türk müdür değil midir böyle bir sorusu bile biraz mantıksızdır. Çünkü o bir inançtır. Yani Mesela bir Macar, bir İngiliz, bir Fransız ya da bir Rus filan Alevi olamaz. Alevi olması mümkün değildir. Çünkü ben Aleviliğe girmek istiyorum birisi çıkıp da o bir tarikat değildir. Dolayısıyla oraya da girilmez de. Yani Alevi olması için bu biraz da soyla alakalıdır. Ve Aleviler halis Türk oğlu Türk, özbeöz Orta Asya Anadolu Türk'ü ve Anadolu Türk'üdür hocam.
Peki Alevilerin kökeni nereden gelmektedir?
İşte köken Türklerin, senin benim köküm nereden geldiyse Alevilerin kökleri de <clears throat> oradan gelmektedir. Yani şöyle dini inanç dedik ya efendim. Ta Türklerin ilk Müslüman oluşuna kadar dayanır. Daha doğrusu <clears throat> Arap ordularının Peygamberimizin vefatından sonra Arap ordularının Türkmenistan'a, Türkistan'a hücumları fethetmek için hücumlara başladığı andan itibaren Türkler önce bir kere Araplarla, o da eşittir Müslümanlarla tanıştılar. Ama orduların başında da o zaman işte bir manada Emevi orduları vardı. Emevi orduları vardı. Onlar bilahare biraz da oralarda fazla katliam falan yaptılar. Şimdi çok enteresan bir yere geldik. Kendilerine sığınan Türkler Türkmenistan'da, Türkistan'da kendilerine sığınan Ehl-i Beyt taraflarını ve Müslümanları kendilerine sığınanlara sahip çıktılar. Sonra onlarla haşır neşir olduktan sonra yavaş yavaş Müslüman olmaya başladılar. Yani bizim peygamberimizden vefatından aşağı yukarı bir 100 sene falan sonra. Ama tekrar söylüyorum, bir, Aleviler Türktür, Aleviler Müslümandır ve Aleviler hemen yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için söylüyorum. Onlar da bizim inandığımız Allah'a, bizim inandığımız peygambere, bizim inandığımız kitaba inanırlar. Yani onlar ayrı bir din ya da ayrı bir ırk filan değildir. Aynı bizim gibi insanlardır ve dolayısıyla da kendilerine has, Hazreti Ali'yi fazla sevmelerinden ötürü kendilerine has bir inançları vardır.
Peki efendim, Aleviler hakkında bilinmeyenler nedir? Nelerdir?
Aleviler hakkında bilinmeyenler, ben Alevilik hakkında ben bir şeyler öğrenmek istemiyorum diyenlerin <laughs> ancak sözleridir. Çünkü Alevilik gizli kapaklı bir şey değildir hocam. Kesinlikle. Mesela Aleviler hakkında gerek Diyanet'in gerekse diğer birçok büyük yazarların onlarca, yüzlerce eseri vardır. Ve ben bir şey daha söyleyeyim. Aleviler hakkında benim en çok sevdiğim taraflarından bir tanesi de ki yüzlerce Alevi dostum, arkadaşım var. Bugün Altını çizerek söylüyorum. Türk halk müziği diye bir şey varsa, Türk türkü varsa, Türk'ün türküsü varsa asıl yük Alevilerin sırtındadır ve onlar olmasaydı bugünkü manada biz türkülerimize bu kadar hem çok bilemezdik hem çok öğrenemezdik. Allah onlardan razı olsun. Dolayısıyla yani onların bilinmeyen tarafları yoktur. Bilinmeyen tarafları vardır. Nasıl vardır? Mesela Türk halk türkülerine, Türk halk ezgilerine en çok emek verenlerdir. Bu bilinmez. Al sana Alevilerin bilinmeyen yanlarından biri. Ve o yüzden mesela ta Aşık Veysel'den tut da efendim tanınmış bütün aşağı yukarı aşıkların kahir ekseriyeti Alevi kökenlidir. Köken derken inanç kökeninden bahsediyorum. Yoksa ırk olarak halis Türkoğlu Türktürler.
Peki Aleviler için Hazreti Ali neden önemli?
Çünkü ismiyle müsemma Ali neden önemli? Çünkü aslında çok da güzel bir soru. Bizim peygamberimiz vefat ettikten sonra hocam İslamiyet'in olmaz, bana göre olmazsa olmazlarından biridir. Hazreti Peygamber vefat ederken yerine herhangi bir vekil, kefil ya da halife bırakmamıştır. Ve Allah rahmet, yani şefaatinde mahrum etmesin. Ve o vefat ettikten sonra o meşhur sahabiler ki Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir ve daha niceleri birdenbire önce bir kere hakikaten elleri ayakları birbirine karışmıştır. Nitekim Hazreti Ömer bile peygamberin vefatını duyunca kılıcını çekip her kim peygamber Hazreti Muhammed öldü derse kafasını keserim diyecek kadar celallenmiş ve şaşırmıştır. Bunu kabul etmek lazım. Ki her zaman çünkü peygamber ölür mü diyor. Yani öylesine inanmış ki. İşte orada da halife seçiliyor. Hem de ne zaman? Bizim peygamberimizin naaşı daha evdeyken efendim bir grup tarafından hemen derhal belki biraz da şöyle devlet başsız kalmasın, din zaten yeni daha başsız kalmasın diye derhal diyorlar bir halife koyalım. Yani onun yerini dolduracak birini ve Peygamberimiz de daha önce rahatsızlığında Hazreti Ebu Bekir'in arkasında namaz kılmış. Efendim biraz da onu belki de onu da bahane ederek Hazreti Ebu Bekir'e sen diyorlar şey ol, halife ol. Aslında Hazreti Ali niye o anda yok orada? Çünkü Hazreti Ali Peygamberimizin defin işleriyle, kefenleme işleriyle falan uğraşıyor. Nitekim Hazreti Ebu Bekir o şekilde halife olmuştur. 2 sene sonra zaten vefat etmiştir. Bilahare Hazreti Ömer halife olmuştur. Hazreti Ömer'in halifeliği de biraz ona yakındır. Çünkü Hazreti Ebu Bekir biraz da işaret etmiştir. Hazreti Ömer'den sonra niye ısrarla Alevilik ve Hazreti Ali diyoruz? Aslında bütün Müslümanlar Peygamberimizin en sevdiği insanlardan biri, daha çocukken İslamiyet'e geçmiş biri. Yani başka hiçbir inanca bağlı olmamış Hazreti Ali. Çocukluktan itibaren Müslüman olmuş. Mesela bir Ömer Müslüman değildi. Ebu Bekir, Hazreti Osman falan onlar da başka dine mensuptular. Yani başka bir şekilde söylersek cahiliye dönemi insanlarıydı. Ama Hazreti Ali öyle değildir. Hazreti Ali niye orada değildi? Çünkü Peygamberimizin defin işiyle uğraşıyordu. Dolayısıyla oradaki asıl Müslümanlar, asıl sahabiler de Hazreti Ali'nin Peygamberimizden sonra halife olarak Hazreti Ali'yi görmek istiyorlardı. Hazreti Ali olamayınca Ebu Bekir oldu. Hazreti Ebu Bekir'den sonra Ömer. Orada biraz daha bir istekleri büyüdü. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman'ı bir manada işaret ederek gene 6 kişilik bir ekiple ki Hazreti Ali de onun içinde. Efendim sonra Hazreti Ali'ye yani Hazreti Osman da şehit edildikten sonra, öldürüldükten sonra Hazreti Osman zamanında iyice artık meydana çıkmaya başladı. Hazreti Ali'nin niye hala halife olmaması? Hazreti Osman da halifeliği esnasında kendisi özellikle Beni Ümeyye'yi yani bu kendi taraftarlarını, kendi akrabayı talukatını çok fazla onları hoş tuttu. Onlara çok fazla normalinden fazla yetkiler verdi. Böyle hiç olmazsa icap eden kişileri efendim valiliklere şunlara bunlara atadı. Dolayısıyla iyice kızıştı. Bile zaten işte o esnada da ortalık biraz da Hazreti Ali taraftarları iyice çoğaldığı için ve onların da tepkileri çoğaldığı için Hazreti Osman orada öldürüldü. Hazreti Osman öldürüldükten sonra işte Hazreti Ali'nin hilafeti söz konusu oldu. Hatta Hazreti Ali kendisi bizzat büyük iki tane sahabeye siz de olabilirsiniz dediği bile vakidir. Efendim tarihler bunu yazar. Ama dediler sen olacaksın ama ortalıkta çok karıştığı için Hazreti Ali önce bir kere Medine'yi terk etti ve Irak'a geçti. Bugünkü bildiğimiz Irak'a. Daha doğrusu Küfe'ye.
Ve Hazreti Ali orada halifeliğini ilan etti ama işte Hazreti Osman'ın taraflarından, akrabalarından ki Suriye valisi Muaviye o arada o da halifeliğini ilan etti ve şu andaki bizim ikide bir ortaya koyduğumuz Alevilik, Sünnilik falan filan kavgalarının asıl çıkmasına sebep odur ve Muaviye halifeliğini ilan ettiği şeyin Hazreti Osman'ın akrabalarındandır o. Efendim sonra Hazreti Hasan, sonra o arada tabii çeşitli savaşlar oldu. Tekrar o sahabilerin bazıları Hazreti Ayşe'nin, Peygamberimizin hanımının etrafında toplandılar. İyice ne olduğunu tam olarak kendileri bile doğru belki haşa onları vareste tutarım. Efendim savaşlar oldu. Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında olduğu için savaş Cemel vakası denildi. Sonra gene Muaviye'nin baskısı ve ordusuyla çeşitli savaşlar yapıldı. Mesela Nahravan sanıyorum savaşları, Sıttin savaşları yapıldı ve o arada da Hazreti Ali oldu, halife oldu. Ama çift başlı gibi oldu. Muaviye de öbür tarafta ben halifeyim diyor ve halifeliği de o arada da işte Hazreti Ali'nin şehadeti söz konusu oldu. Hazreti Ali'nin şehadetinden sonra malum haliniz Hazreti Hasan'a geldi sıra. Hazreti Hasan'ın gene Muaviye'nin baskısıyla Hazreti Hasan'ın da vazgeçmesi, Muaviye'ye devretmesi bir manada hilafeti. Onun peşinden Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye çağrılmaları ve Hazreti Hüseyin'in de Kerbela'da şehitliği artık işi tam zirveye çıkardı ve yani Alevilik konusundaki aşağı yukarı ilk çıkmaların asıl sebebi yani Hazreti Ali'ye yapılan haksızlık ve Hazreti Ali'nin bir manadaki Ehl-i Beyt dediğimiz Peygamberimizin soyunun haksızlığa uğramasına sebep olan olayların neticesidir.
Peki günümüzde Alevilik gerçekten yaşanıyor mu?
Sevgili Gezgin, aslında çok geniş, şumullü bir cevap isteyen bir soru bu. Şimdi biz nasıl Sünniler efendim namazımızda, orucumuzda, camimizde falan filan efendim inançlarımıza bağlı olarak yaşıyorsak efendim Alevi kardeşlerimiz de efendim onların cemevleri var. O cemevlerinde tabii kendi rükünleri, kendi görevleri her neyse onları mutlaka mutlaka yaşıyorlardır. Ama bir şey var. Yani biz istediğimiz zaman onların cemevlerine gidip onlarla hasbihal etme şansına sahibiz. Hoş, onlar da zaten efendim Bizim içimizdeler. Tam manasıyla bir kardeşlerimiz. Dolayısıyla yani Alevi camiye gelmez ya da Sünni efendim cemevine gitmez diye öyle bir kayıt yok. Çünkü son derece onlar da biz de açık insanlarız. Dolayısıyla kelimenin tam manasıyla bu bir inançtır. Ve dünyanın en önemli, dünya bir insanın en önemli görevlerinden bir tanesi de her ne olursa olsun, hangi inanç olursa olsun ona saygı göstermelidir. Yani ister ateist olsun, ister komünist olsun, efendim ister Alevi olsun, ister Sünni olsun, her ne olursa olsun ve neye inanırsa inansın. Çünkü o kişinin kendi şahsını kapsar. Dolayısıyla hiç kimseye sen Alevisin, sen Sünnisin ya da sen şusun, sen busun deme hakkına hiç kimse sahip değildir hocam.